Harvisa kanalına hoş geldiniz. Bugün iPhone 17 Air'de iMessage sohbet arka planlarını nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Yani iOS 26'da artık iMessage sohbet arka planlarını değiştirme seçeneğiniz var. Bu daha önce mevcut değildi ama artık yapabiliyorsunuz. Ve şimdi tam olarak bunu yapacağız. Yapacağımız ilk şey mesajlar uygulamasını açmak olacak. Telefonumuzda ardından arka planını değiştirmek istediğimiz bir sohbeti seçeceğiz. Bunu yapmak için sohbetin bir iPhone ile başka bir iPhone arasında olması gerekiyor. Yani bir iMessage sohbeti olmalı. Çünkü örneğin bir Android ile mesajlaşıyorsanız maalesef bu işe yaramayacaktır. Şimdi tam burada bu sohbeti açalım. Ve ardından sağ üstteki sohbet adının üzerine basacağız. Şu olan tam burada arka planları seçelim ve burada mevcut olanlardan birini seçebiliriz. Bir tane playground ile oluşturabiliriz ya da bir fotoğraf bile seçebiliriz. O zaman hemen buradaki klasörü seçelim. Filtreleri değiştirebiliyorum. Harika. Arka plan hazır olduğunda sağ üstteki onay işareti simgesine basmanız yeterli. Ve gördüğünüz gibi yeni arka plan uygulanacak. Ve işte böyle görünüyor. Yani sohbet edebilirim, mesaj gönderebilirim. Ve işte böyle görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.